Sevgili oğlaklar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Nisan ayı diliyorum. Tabi zor süreçlerden geçti oğlaklarda. Biraz gökyüzü eğitici, öğretici, döverek bir şeyleri anlatmaya çalıştı. Artık dedi ki ben sana retrolarımı yaptım, Marslarımı gerçekleştirdim, Satürn'lerle öğretmeye çalıştım oğlak. Artık yeryüzü senin, gökyüzünde benim görevim bitti. Bakalım ne yapacaksın dedi. Bütün burçlar için geçerliydi ama oğlaklar da biraz fazla etkilendiler. Çünkü Mars'tan en çok etkilenen burç genelde oğlak oluyor biliyorsun hayatım. Şimdi ayın ilk başında tak Güneş senin 4. evine yerleşiyor oğlak. 4. ev bize ne anlatıyor? 4. evimiz bizim aile, yuva, çocuklarla olan ilişkilerimizi anlatıyor. Yani o alanlarda biz bir problemler yaşıyorsak, iletişim süreçlerimiz eksi anlamda gidiyorsa onları bir derleyip toparlamakla ilgili bizim önümüze sorunları çıkarıyor ve hadi oğlak bunları çözmemiz gerekiyor. Bak daha önce bunları hep arka plana attın, bilinçaltımda rahatsız oluyorum diyor. Bunları bir masaya yatır ve artık bunları bir çöz diyor sana. Tamam mı hayatım? Şimdi çocuklarımızın eğitim alanlarıyla ilgili bir takım kararlar alma yolunda güzel bir adım atabiliriz. Yeni bir ev almaya karar verebiliriz. Veya bu ilişkilerimizi öğrendiğimiz gökyüzünden hareketlerle birlikte daha iyi bir yapıya sürükleyebiliriz. Daha iyi bir konuma getirebiliriz. Bunlar için de oldukça avantajlı bir süreç Nisan ayı aslında hayatım. Şimdi 19 Nisan'da hemen 5. evine yerleşiyor Güneş. Bu güzel. Artık diyor ki burada ben biraz seni rahat bıraktım diyor gökyüzü. Oğlak. Seni rahat bıraktım, serbest bıraktım. Hadi sen biraz da eğlenceli, hayatın eğlenceli, seni tatmin edebilecek yönlerine yönel diyor. Yani burada oğlaklara aşkı getiriyor aslında. İkili ilişkilerin düzelmesiyle ilgili destek veriyor. Yani bir evliliğimizde sorunlar varsa onları destekliyor ve düzeltiyor. Düzeltemiyorsa yeni başlangıçlar yaptırıyor. Bekar olan oğlaklar yeni aşklar için hazırlık yapıyorlar. Evlilik hazırlıkları yapan oğlaklar da var. Çünkü 5. ev tamamen bizim aşk ilişkilerimizi anlatır. Yani tamam diğer ilişkilerimizi de insan ilişkilerimizi de anlatır ama en yoğun çalıştığı şey aşktır. Yani oğlaklar yaza aşık olarak giriyorlar, böyle bir mutlu giriyorlar. Bu güzel bir şey çünkü bayağı etkilendiler. Aynı zamanda da bu süreçlerde, yani 19 Nisan'a kadar olan süreçte biz yeni çevreler ediniyoruz oğlak.
Yani bir arkadaşın seni çağırdığı zaman bir ortama, ay çok üşeniyorum yatacağım evde deme, git, fırsatları kaçırma. Bak fırsatlar ayağına gelecek bunlara ama sen üşengeçlikle, tembellikle karşılık verirsen bu fırsatları kaçırabilirsin. Canın istemiyorsa bile kalk, giyin, süslen, püslen, ondan sonra çık, senin olanları almaya hazır ol. Çünkü güzel şeyler geliyor. Oğlaklar çok şanslılar Nisan ayında. Tamam mı hayatım? Onun dışında ne dedik? Sosyal çevremiz genişleyecek. Genişlesin, psikolojimize yatırımdır. Yine dediğim gibi sinema, tiyatro, seyahatler, bunlarla ilgili mutlaka bir takım adımlar at. Çünkü buradan gelecek olan yeni tanıştığın insanlar sana hizmet edecekler. Önümüzdeki 10 yıl boyunca belki. Yani sürekliliği ve devamlılığı olan ilişkilere ve işlere çekileceksin. Bu fırsatları değerlendirmek için yerinden kalkman lazım Oğlak. Oğlak biraz ya çalışkansın, malışkansın ama bazı şeylere de fırsatları elinle de itebiliyorsun göz göre göre. Tamam mı? Burada biraz ayık ol, cin gibi ol. Acaba burada ne yakalarım, şurada ne yakalarım? Hani obsesif bir şekilde değil. Ama benim için evren ne hazırladı? Bunu iyi analiz etmen gerekiyor Oğlakçığım. Tamam mı? Şimdi 9 Nisan'da Merkür Retrosu'nu bitiriyor artık çok şükür. <laughs> Yani burada Merkür diyor ki Oğlak hadi bye diyor, ben gidiyorum diyor. Ben biraz dinleneceğim diyor. Sana artık öğrettiğimi öğrettim diyor. İletişimlerini düzelttim diyor. Düzeltemediysen bir sonrakinde tekrar görüşürüz diyor. Yani Merkür'ün dili böyle. Onun dışında bu Merkür 3. evde. Aile konuları gündeme gelecek. Miras, nafakalar. Bir yerden beklediğimiz para varsa onu alabiliriz. Borçlarımızı da bu süreçte kontrol etmemiz lazım. Yapılandırmamız lazım. Çünkü bazen bir yerde bir kırıntı, ufacık bir para kalıyor. Biz onu ödemeyi unutuyoruz. HGS'lerimize, kredi kartı ödemelerimize, kredilerimize 10 kere bakalım. Bunları acaba ödedik mi diye. Çünkü bunlarda da çok dikkat etmemiz gereken bir sürece gireceğiz. Unuttuğumuz borçlarla da sınanabiliriz bu retro döneminde. Üçüncü ev konuları biraz çünkü şeydir, mücadeleyi anlatır, parayı anlatır. Nasıl bir mücadele? Unuttuğum bir borcum vardır kenarda köşede. O faize biner falan. O anlamda da biraz dikkatli olmam gerekir. Vergi borçlarımı kontrol etmem gerekir. Sonrasında başıma bir <laughs> şey çorap açmasın, bir şey örmesin diye bu alanlarda da çok dikkat etmem gerekiyor Oğlakçığım. Ona göre lütfen. Tamam mı hayatım? Şimdi Üçüncü ev biraz da bize psikolojik sorunlarımızın da üste çıktığı bir yerdir. Bilinçaltımızın biraz sıkıldığı, daraldığı, kendi içimize çekilmek istediğimiz, dışarıya çıkmak istemediğimiz. İşte biraz önce o yüzden dedim ki fırsatları kaçırma diye. Çünkü üçüncü ev biraz senin enerjini de düşürebilir. Canın hiçbir şey yapmak istemiyor da olabilir. Ama bunu biraz zorlamak da senin elinde. Bu senin seçiminle ilgili olacak tamamen. Tamam mı hayatım? Şimdi gelelim Mars'ımız. <laughs> Ay Mars, Mars. Yani oğlaklar Mars'tan çok etkileniyorlar bir kere, onu söyleyeyim. Tamam mı? Bu Mars 8. evde. 8. ev güzel. Güzel. Yine aşk. Yani oğlaklar çok aşk peşinde koşturmuyorlar. İstiyorlar ama çok böyle mücadele etmek istemiyorlar. Yani armut pişsin ağzıma düşsün, kendiliğinden olsun <laughs> falan gibi. Ama biraz istekli olacaksın ay sonlarına doğru. Ya benim de bir aşkım olsun. Ben de seveyim, ben de sevileyim. Ya da ben çok sevmeyeyim, o beni sevsin. Ya biraz hafiften olumlu miktarda bir narsizm var yani oğlakçığım. Sende bir özgüven var yani o konuda. Gelir zaten. Benim olan bana gelir kafasında. Güzel de bir kafa oğlak ama biraz da mücadele etmeni tavsiye ederim. Çünkü orada sana Mars biraz mücadele etkileri de veriyor yani. Biraz diyor mücadele et diyor. Tamam, hani fırsatın burada, okey. Ama biraz da sen çabala diyor yani. Her şeyi de devletten bekleme oğlak diyor. Güzel bir ilişki bekliyor. Aynı zamanda da para evimizi simgeler bu. Şimdi oğlakların birçoğu ekstra iş yapmaya karar verebilirler. Tamam mı? Yani parayla ilgili bilinçaltının arka plana attığı, yeni kazanımları arka plana attığı olayları göz önüne getirip tekrar ya ekstra nereden para kazanabilirim, nereye yatırım yapabilirim? Ayın sonlarına doğru oğlaklar bunlarla ilgili oturup bir plan, proje yapacaklar. Bunların sonucu güzel olur. Neden olur? Çünkü artık gökyüzü oğlak tertemiz. Retrolarını yapmış, Marsları gitmiş oluyor. Venüs retroları, Merkür retroları, hatta 9 Nisan'da bitmiş oluyor. Dolayısıyla da öğreneceklerimizi öğrenmiş oluyoruz. Elimizdeki malzemelerimizle bizler artık ne istiyorsak o başlangıçlara adım atabiliriz. Eğitim mi almak istiyoruz? Alabiliriz. Yeni bir aşk mı yaşamak istiyoruz? Yaşayabiliriz. Evlenmek mi istiyoruz? Evet, doğru bir süreçtir. Evlenebiliriz. Burada alacağımız bütün kararlar bizi uzun yıllar destekleyecek olan kararlar olacak sevgili Oğlakçım. İş hayatın ve kariyer hayatında da parlayacağın bir sürece gireceksin.
Nisan sonlarında. Artık içine sinecek. Yani bazı şeyleri yapıyordun belki, içine sinmiyordu ya da farklı bir yol deniyordun, o yol gitmiyordu. Artık beyinlerin açıldığı, zihinlerin açıldığı, çünkü 12. evde biraz birkaç aydan beri oğlakların zihnini karıştırıyordu. Kararsızlık içindelerdi. Şimdi artık kararı da net verebileceğim bir süreç olacağı için önümüz aydınlık ve parlak. Başak Dolunay'ı da oğlakları biraz etkiledi. Bazılarının bir şeylerini bitirdi. Yani ama oğlaklar bir netleştiler. Yani Dolunay neydi zaten? Bitirmekti. Neyi bitirmekti? Bizim önümüze koyulan taşlar, adım atmamızı engelleyen taşları bitirmekti. Onlar da aradan çıktı artık. Oğlak hiçbir bahanen yok. Gerisi sana kalmış. Artık neyi istiyorsun? Hedeflerin, hayallerin neler? Bunlarla ilgili otur, bir düşün, plan yap ve harekete geç. Yani gökyüzünün sana söylemiş olduğu mesajları bu hayatım. Aynı zamanda 8. ev sağlık. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Oğlakların bademcik problemleri olabilir. Bunları es geçip kale almamazlık yapma sevgili oğlak. Çünkü burada gökyüzü de şunu söylüyor. Aynı zamanda da bak bu problem var sağlıkla ilgili, hemen bunu çözmemiz lazım oğlak. Yani seni sonuca götüren, destekleyen bir gökyüzü enerjisi var. Genel olarak bakacağım zaman oğlakçım, Güneş güzel bir evinde. Aşk hayatında bir takım kımıldamalar oluyor. Seni destekleyen uzun süre yapmak istediğin hayallerini gerçekleştirebilmekle ilgili eylemlere geçebiliyorsun. Yani oldukça güzel hayatım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum sevgili oğlakçım.